Evet arkadaşlar, bugün ikinci maçtayız. Önceki maçta yenmiştik. Şimdi kadrom Semedo'yu aldım. Şöyle. Sonra Icardi falan yükseldi. Şu oyuncuları koyabilsem, Neymar, Messi, Alvarez gibi. Bunları koyabilseydim iyi olurdu ama işte koyamıyorum. Mesela Sanchez bunlar falan. Ama koyamıyorum çünkü şunlar siyah olmazsa ben zaten hepsini yenerim. Çok kolay olur. Şimdi maça başlayacağız. Bakalım. Evet. Dondu herhalde. Ne oldu lan? Ha, bir de size sıra ligde birinciyim. Chelsea ile maçım var. Liverpool'la da maçım var. Bunların hepsiyle maçım var. Hepsi çok zor. Ondan sonra gol krallığında Xavi Simons birinci. Bizim takımdan da Son Minson yani birinci. Xavi Simons'u geçebilirim aslında. Asist krallığında da Harry Kane var bizim takımdan. Asist krallığında şampiyon olabilir. Bakalım. Şimdi maça başlayalım. Ben orta seviyede oynayacağım. Çok kolay olmasın. Çok kolay olursa hiç maç kaybetmeden gidebilir. O yüzden orta seviye yapacağım ki kaybetmeler de olsun. Formayı değiştireyim mi? Bakayım. Benimki bu kalsın. Rakibe bakalım. Rakibinki de bu kalsın. Tamam, o zaman hava güneşli olmasın ya. Hava güneşli olmasın. Stadyumu değiştirelim. Yok, şeyi değiştirelim. Mevsim. Değiştiremiyor muyuz? Mevsimi değiştiremiyormuşuz. O zaman sabah oynanılıyor.
Kadrom bu şekilde. Oyuncu değişikliği olarak mesela Semedo yerine şeyi koyabilirim. Diğer bir defansım var da ben burada değil ya. Burada olmadığı için koyamam herhalde. Ama kanat değişikliği falan yaparım. Neyse. Bakalım yenebilecek miyiz? Bu birazcık daha zor seviye olduğu için belki yenemeyiz. Maça geçelim. Arkadaşlar maç başladı. Evet. Biraz daha zorlayacak beni ama. Bakalım. Tamam, taç bizim. O direkten döndü. Arkadaşlar çok iyi bir şut geldi ama maalesef direkten döndü. Rakip atağa çıktım. Gol yememem gerekiyor. Hayır. Hayır, oh. Gol olmadı. Oh be. Maçta gösterdiği şeye bak. Arkadaşlar pozisyon yakaladım. Gol olmadı. Evet. Isı yetişemedi ya. Maalesef yetişemedi. Çok hatalı oynuyor. Güzel. Semedo şu anlık hata yapmadı, yeni oyuncumuz.
Evet. Çok iyi bir pas ve gol. Icardi. Icardi gol sevincini de yapıyor. 1-0 öne geçiyoruz. Orta seviye olsa da sorun yok. İyi oynuyoruz. Devam. Arkadaşlar gol çekemedim. Gol oldu. Tekrarını izleyelim. Minson attı. Böyle geldi. Ve böyle gol. Gol oldu arkadaşlar. 2-0 rahat bir şekilde yeniyoruz. Olmazsa bunu daha da zorlaştıracağım ki. Çünkü kaybetme gibi bir olasılık da olmayabilir. Evet, ilk yarı bitecek. İlk yarının son dakikaları bir gol. Ah be. Arkadaşlar ilk yarı bitti. İkinci yarıda görüşürüz. Hatta ben bir oyuncu değişikliği yapayım. Evet, oyuncu değişikliği. Biraz oyuncularımız düşmüş. Yorulmuş. Mesela Edin Visca yorulmuş. Onun için lan oğlum. Tamam, gelsin artık. Heh. Tamam, Zeki Çelik yerine Zeki Çelik'i koydum. Edin yerine. Göbeğe de alsam mı? Valverde de çıksın. Valverde yerine de göbek aldım bir tane. İyi, iki tane oyuncu değişikliği yeterli. Evet. Oyuncu değişikliklerini yaptık. İkinci yarıya devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci yarı başladı. Yapma bu hatayı, yapma. Şu ana kadar hiç gol yemedim. Tüm maçlarıma göre. Bakalım bu maç olacak mı? Olabilir çünkü bunlar biraz şu an iyi atak geliyorlar. Evet. Sorun yok. Gol değil.
Bakalım bir değişik hareket. Kaleciyi çıkardım. Kaleci ne yapıyorsun? Arkadaşlar maalesef gol yedik ama sorun yok. Aslında bilerek yaptım. Çalım denedim, olmadı. Çalım olmadığı için de golü yedim işte. Bir daha böyle hatalar yapmamamız gerekiyor. Sorun yok. Pas attım. Evet, çok iyi gidiyor. Orta vuramadı ya. Vuramadı arkadaşlar. Vursa gol olabilirdi. Arkadaşlar ben o golü yemeseydim keşke. Yediğim için şu an atağa çıkıyorlar. Atağa çıktılar. Maalesef yes. Semedo. Semedo son anda bir top çıkardı. Koş. Çok iyi bir pas. Emre Kılınç. Emre kaleci ya. Petkovic tutuyor. Çok iyi paslar yaptık arkadaşlar. Evet. İleri doğru attım. Icardi. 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 Müthiş bir gol. Çok iyi gol atıyor arkadaşlar Icardi. Devam edelim. Arkadaşlar son dakikalara giriyoruz. Dakika 80. Çok iyi bir çalım attı. Dışarı. Çok kötü vurdu. Öyle kötü vurursan dışarı atarsın. Yine aynı hatayı yapmayacağım. İleri dikeceğim. Evet, çok iyi bir pas. Koşabilir ama koşamadı. Bu atak gol olursa şu anki 4 attığım ilk maç olur. Bir şut son anda kaleci arkadaşlar. Korner son atak olabilir çünkü şöyle tamam.
Kim kullansın arkadaşlar? Şey kullansın. Emre Kılınç kullansın. Direkt kaleye vuralım. Evet arkadaşlar, çalım yedik. Rakibin son hata. Semedo koşuyor. Semedo attı deparı. Semedo ve gol. Arkadaşlar son dakika golü yedik. Allah'tan bir gol atmıştık. Allah'tan bir gol atmıştık. O yüzden şu an 3-2. Maalesef hata sonucuyla gol yedik ama sorun yok. Zaten yendik. Ve maç bitti. Arkadaşlar bu maçı da yendik. Icardi fazla gol atarsa gol krallığına da çıkabilir. Şu an herhalde 3 golü falan var. Şimdi size istatistikler şöyle. Bir bakalım. Oyuncu dereceleri de bu şekilde. Deplasmanda yeniyoruz. Şimdi arkadaşlar sizlere şeyleri göstereceğim. Evet, bu arada Valverde seviye atladı. 83 oldu. Arkadaşlar sizlere hemen gol krallığını göstereyim. Bir de arkadaşlar bugünkü maçlarda da birbirlerini yenen, yenilen, berabere kalan kişiler bu şekilde. Sıradaki maçınız Arsenal ve Arsenal 4 atmış. Puan durumunda birinciyiz. Sıradaki maç Arsenal. Bakalım Arsenal maçı ne olacak? Şimdi size şeyleri gösterelim. Neydi? Arkadaşlar sıradaki maçımız Arsenal. Şimdi size şeyleri göstereceğim. Nerede o? Heh. Arkadaşlar en çok gol sıralamasında Son'un ve Icardi'nin 3 golü var. Arsenal maçında eğer fazla gol atarsak Xavi Simons'u geçebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü diyelim Heung-min Son 3 gol attı. Xavi Simons'u geçer. Bu yüzden gol krallığında iyi olmamız gerekiyor. Bu arada asist krallığında McAllister öne geçmiş. Icardi ikinci.
Düşmüş Harry Kane ama puan durumunda biz yine de öndeyiz. Şimdi Arsenal maçında görüşeceğiz arkadaşlar. Bay bay.